Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Şu abi <laughs> ya güzel şey çıktı. Neyse al şunları. Şunları şöyle topla. Ah, sekiz tane çıkar bence. Hadi sekiz tane çıktı bana. Şunları al, bunları da çeviririz. Şöyle şey şöyle havuç, ekmek, balık. Yumurtaydı. Şunu da al abi. Şu tohumları da al. Bunlar lazım olacak bize. Mantarları al, mantar çorbası. Hepsini alacağım. Hem bunları bir de ağaç. Böyle her şeyden yararlanabilirsiniz. Ne oldu lan, karanlık çıktı, dur. Karanlık çıktı. Minecraft'ın ilk elmas çıkar mı abi? Elmas çıkarsa çok güzel. Gerçi çıkmaz ya. Elmas niye çıkmaz? Fiyatı yok diyecektim. Ya, elma zannettim ben de. Hadi bakalım. Oğlum ne düştü? Ha. Bu arada bırt sesi geliyor ya. Şu benim ağzımdan öyle şey e, duyularım bölmem lazım arkadaşlar, işim var. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Hiç yani ben, ben telefon, telefon oyunu biraz ses çıkıyor, o olmasın. Bu arada arkadaşlar ben Stüdyo'mda kayıt kendi kendine kapanmış, o depolama alanı yüzünden. Depolama alanım az diyecektim. Ya abi neyse. Bak sabrımı bozuyor şu reklam. İyi ki yani böyle oluyor da. Bu arada karakterim görüyorsunuz, çok güzel. Benim karakterim. Benim hep böyle arkadaşlar karakterim. Tamam, şimdi ev yapalım biraz. Oğlum nerede doğduk? Çok kurak biraz. Toprağa bakar mısınız? Pek sevmiyorum açıkçası. Toprak dediğim daha açık, daha güzel bir şey olur. Bu arada bu toprak yok normalde, sadece işte Lan <laughs> hadi şunu çevir diyorlardı. Hadi lan çıkmadı be. Yok be. Geliyor mu kumaşları? Sen geliyor da. Bir çıkma yolu yapacağım. Şöyle. Ay. Oğlum ne oluyor lan? Dur dur dur. Fuck. Ananı avradını. Allah etme. Yapma şurayı. Tamam. Ama çıkar şu odunları. Odun kırarsa odun kırarım. Çocuk, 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 çocuk bu, çocuk bu. Aldın mı? Almışım. Of, çok fena. Lan domuz kesmek haram mı? Ee, babam <laughs> yanlışlıkla açtı arkadaşlar. Neyse rahatsız olmazsanız sıkıntı yok. Bu arada reklam çok rahatsız ediyor ama benim yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Gel gel bir şey yapmıyorum, gel gel gel. Evet. Ben sadece keseceğim. Haram çünkü biliyorsunuz domuzlar. Domuzlar haram. Domuz. Gel. Kumanda. Bu muydu? Yani buysa. Nasıl ne? Ya ben şöyle yerleri seviyorum arkadaşlar. Yok ya ne güzel Böyle yaptım yaptım. Kim için istiyor? Ne var yani? Oh be. Yüzmelik ya. Ben şuraya yapacağım evimi gerçekten. Hadi bismillah. Oraya yapacağız. Ben evi buraya yapıyorum. Havuz da var yanımda, ne güzel. Yemek işi. Bu arada gördüyseniz Minecraft çok güzel oynuyorum. O üst kat olacak. O üst kat yapacağım orayı. Biraz hasar yapabiliriz mi? Ne? Bizim için hiç fark etmez. Tamam. Şimdi biz bir crafting table'ımızı yapalım. Evet. Buradan bir de kapı yapalım abi. Şunu bir döndür. Şuna kapı yapacağım. Hangi kapı olacak bilmiyorum. Umarım. Ya reklam uyuz musun ya? Şurada ne güzel oyun oynuyoruz. Oha, video ne ara dokuz dakika oldu. Yok abi, ben bu kapıyı sevmem. Bak şu ne yapacaksın asıl. Hem bunu ne şey yaparız. Hay yarabbi, reklam çıktı zannettim bak. O kadar gıcık oldum artık reklama. Şuraya birazcık, birazcık, birazcık buraya ve en sevdiğim kapıdan.
Çok korkuyoruz. Artık şu an girmesin diye yapıyorum. De toprakla kapatalım. Evet. Şimdi bu bölüm bir gece yani geçirelim. Ya, time set yapıp yani yaratıcı yağlı bir şey yapmak istiyorum aslında. Bir yatak almak istiyorum çünkü yataksız çok zor. Bak havuza bak, oradan ne güzel duruyor. Kılıç yapabiliyoruz mu? Kılıç. Kılıç yapabiliyoruz mu? Çok üzüldüm. Yapamıyorum. <laughs> Şöyle yapılıyor mu? Deneyeceğim. Keşke mod indirseydim ya. Oha, böyle çubuk oluyorsa her türlü kılıç da olur ya. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Şunu şuraya alıyorum. Bir şunu şuraya. Oha yani. Ay. Dönüyor. Başım dönüyor. Aa. Alsam şu an almasam mı diye karar veriyorum. Ben de. Dört ne abi? Zombi geldi mi? Zombi geldi. Orada bir... Tamam. Köye sabah uğrarız. Ben sizi bekletmemek istiyorum. O yüzden şuradan time set time set Dur, nasıl dur? Dur, nasıl ta, tam nasıl arkadaşlar, bir dakika şunu şuraya alalım. Nasıldı ya? Dur, nereden yazıyorduk? Ha. Ha, ne oluyor? Bir dakika. Ben Ha, doğru. Ee, neydi o? Time set time Hı. Time set day. De time set day. Day. Aa, basma. Ne oluyor? Creeper. Abi yapamıyoruz. Mecbur şöyle biraz bekleyeceğiz. Uyumaya çalışsam uyuyamıyorum da. Köşede e, arkadaşlar bekleyeceğiz. Sabah. Hı, yok ya, ben direkt time set'ten yapacağım yani. Aslında yapmazdım ama hani sizi bekletmemek için Game Mode'a geç, geçip yap, yapıp geliyorum hemen. Hayır, Game Mode'a geçip beklemeyeceğim. Yatak almayacağım. Neredeydi o? Ha, ay, yaratıcı yapıyoruz. Devam et. Yaratıcı yapıyoruz arkadaşlar. Sonra dur buraya değil. Şuraya geliyoruz. Saat. Dur saat. Saate giriyoruz. Gündüz diyoruz. Tamam. Time set day. Evet, tamam arkadaşlar. Bir de şu yaratıkları ben bir hemen öldüreyim. Çünkü vallahi creeper var, gebertirim. Bu ayva bir şey olur vallahi. Vay, horoz. Yani yine <laughs> dayanamadım. Game mode kullanıyorum. Öyle bir şey. Tamam, bismillah diyoruz. Ya ha. Burada demir varmış. İyi ki buldum. Burayı yere gömeceğim. Bir kere de azıcık hile kullanacağız. Ya çık çık. Pislik. Çu çu çu. Çu çu çu. Hala niye var orada? Evet, su asla gitmiyor. Ne anlam. Nereye gitmedim, nasıl olacak?
Neyse ben hemen hayatımı kırayım. Çık şuradan, çık. Ya bak ya, iyi mi yaptın şimdi? İyi yaptın ya. Bir de üstüne üstlük reklam çıkar. Bu ne? Şerefsiz reklam yüzünden oldu arkadaşlar. Benim yüzümden değil. Bak oyunu bozdu işte. Şimdi ben ne yapacağım? Ay ya. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Ben bir bölmek zorundayım. Şerefsiz reklam yüzünden. Üf. Neyse ben hemen bölüp geliyorum buraya. Ee, evet arkadaşlar. Nerede? Ev nerede lan? Ben hemen G-Bot G-Bot sıfır alayım bir. Ayarlar. Evet abi. Ha, yaratıcı değil, hayatta kalmaya şöyle. Ha, şimdi Abi şu zombiler falan çok korkutuyor. Yine korkuttun lan. Hayvan herif. Orada bir haller olmuş burada. Burada bir haller olmuş lan. Ya oyunun sesi açıkmış. Umarım sesim çıkmıştır arkadaşlar. Geber. Geber ya, dönüşümünü alacağım. O yeniledim bilmiyorum. Ya kaçma. Oyun mu oynuyoruz? Ne veriyorsun? Hadi takas yapalım. Yani git ya. Dur, paranı alacağım. Para bu mu? Şey var mı burada demirci? Demirciden zırh falan çıkar. İş, hepsi işinin işinin peşinde. Şu yatağı alacağım abi. Ya. Beyaz yatak severim. Burası neresi lan? Sen burada kalacağım mı gece mecbur? Ama böyle yapacağını sıkıyor. Yani pek sevmedim aslında. Ama burası ahır çıkmaz işte. Burası disco yeri mi? Vallahi sizi... Heh. Dur, almam gerekiyor. Çıkma lan. Çıkma. Çıkma, ben, ben seni bana emanet ettiler. Çıkma lan. Çıktı bak. Kesin hile o. Hileci reklam yüzünden. Aa şey falan.
Ha, öyle kafan kesilir işte. Neyse hiçbir şey yapmamış gibi çıkıp gidelim biz. Yoksa öleceğiz burada, golem mi geldik bir koyacak bizi, gebereceğiz. İşte aradığım yer burası diyecek.
Ben nereye koymuştum ben? Kalemlik yok mu Batuhan?
Ee, yok baba. Yani videoda olduğum bile bile konuşuyorsun.
Pardon, affedersin oğlum.
Tamam. Gerçi kızmaz takipçilerim.
Affedersin, pardon.
Ee, bu arada Fuarleş Roblox'ta tanıştığım arkadaşım, sana diyorum buradan şey. E, senin senin ben e, yani seni şey, hesabın vardı ya, yere geçtiğin hesabı. O hesabı şey mesaj atıyorum işte. Niye kabul etmiyorsun ya? Mesaj değil dur. Dakika hani var ya attığımız neydi ya? He. Chat yerinden atıyorum ama kabul etmiyorsun. Ay ay işte görmüyorsun. Yok attım mı bilmiyorum ama atmıştım. Ne yapıyoruz orada? Rastgele. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Bir şey ses oldu. Bu arada arkadaşlar yirmi dakika olmak üzere. Videonun sonuna dur sonuna gelmedik bir dakika. Şuraya bakmadan için ver vermez benim. Öyle bir sıkıntı var. Bir bir tane gördüm. Ha? İnşallah ölmem hadi. Ee, ne oldu lan? Ee, e, evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.